Kıymetli misafirlerimiz, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün burada toplanmamızın sebebi Aytürk kardeşimizin açmış olduğu bu iş yerinin açılışını gerçekleştirmek için toplanmış bulunuyoruz. Van'ımıza gerçekten güzel bir katkı sunacağına inanıyoruz. Rabbim bu genç esnaf kardeşlerimizin eksikliğini vermesin. Toplumun yüzü ve aynasıdır esnaf. Esnafın yüzü gülüyorsa toplum da gülüyor demektir. Bugün burada gerçekleştireceğimiz bu iş yerinin hayırlara vesile olmasını temenni ediyorum. Aytürk kardeşime de Allah'tan bol ve helal kazanç diliyorum. Cenab-ı Mevla bu kardeşimize helalinden bol rızık nasip eylesin inşallah. Başkanlarımız buradadır. İnşallah herkes hazırsa açılışını gerçekleştirmek istiyoruz. Şimdi
Biz de burada tüm misafirlere hoş geldin diyoruz. Mevzi abi ve kıymetli oğlu Aytürk kardeşimizin de iş yerinin hayırlı uğurlu olmasını istiyoruz. Rabbim bol kazançlar nasip etsin. İnşallah kazasız belasız olsun diyoruz. Ya Allah Bismillah. Allah'ın ismiyle açılışımızı gerçekleştiriyoruz abi.
hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı etsin.
Allah hayırlı uğurlu olsun. Allah hayırlı olsun. Abi Allah hayırlı etsin.